Al lado de él o en el medio.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yarınki karşılaşma öncesinde hocamız ve Sosa bugün bizlerle birlikte. Önce her zaman olduğu gibi soruyu oyuncularımıza alarak başlayacağız. Sonra hocamızla devam edeceğiz. İlk olarak tabii Sosa'nın genel bir maç değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sizin sorularınıza geçeriz.
Tú puedes empezar hablando sobre el partido, después van a hacer las preguntas.
No, bueno, ansioso por el partido de mañana. Eh, podemos jugar acá en casa. Para nosotros es una competición que, que hay que respetarle y hay que competirla como se merece para dejar bien, bien parado a, al club, más allá de, de cómo ha terminado la serie.
Yarınki evimizde oynayacağımız maç için heyecanlıyız. Bizim için bu turnuvaya saygı duyduğumuzu gösteren bir performans sergilemek istiyoruz ve bu kulübün hak ettiği gibi bir e, performans sergilemek istiyoruz. Grubu kaçıncı sırada bitirdiğimizden bağımsız olarak.
Sorulara geçebiliriz. Sosa için olan sorulara. Ahmet Bey buyurun.
Tabii yarınki maç çok fazla sonucu değiştirecek bir maç değil. Fenerbahçe için de ligin daha öncelikli olduğu birçok kez tekrarlanmıştı. Kendisi çok tecrübeli bir oyuncu. Hem yaş itibariyle hem de bu ligi tanıması anlamında. Ee, biraz ligle alakalı olacak ama geride olmak onlar için ne hissettiriyor? Bu kapı farkı kapatabileceklerine inanıyorlar mı? Takım içindeki atmosferi bu yönde nasıl değerlendirir?
Eh, entonces, eh, mañana el partido no será mucho decisivo porque no va a cambiar eh, el ranking del grupo. Por eso podemos decir que ahora la Liga Turca es más, impor- más importante para vosotros. Y eres un jugador muy experimentado, conoces muy bien la Liga Turca. Eh, ¿Cómo eh, es el sentimiento de estar atrás eh, de Trabzon? ¿Y tú crees que en el futuro puedan disminuir la diferencia de puntos?
No, creo que es, el partido de mañana es importante porque es una competición europea. Eh, estamos representando a nuestro club eh, en una competición que es muy difícil, más allá de quedar afuera de la serie, como dije antes. Eh, es un partido especial, no pensamos en la liga. Ya tendremos tiempo para, para focalizar en el partido de, de la liga y pensar, como siempre he dicho, es una, una liga muy difícil que se define en los últimos meses.
Yarınki maç da dediğim gibi önemli bir maç. Sonuçta bir Avrupa maçı ve biz de takımımızı Avrupa e, arenasında temsil ediyoruz. E, her ne kadar bu turnuvada devam etmeyecek olsak da zor bir turnuva ve bir Avrupa maçı olması sebebiyle bu maç da bizim için özel bir maç olacak. Şu anda ligi düşünmüyoruz. Bu maçtan sonra ligi düşünecek yeteri kadar vaktimiz olacak. E, ligi de dediğiniz gibi iyi tanıyorum. Zor bir lig ama bence bu ligde e, belirleyici olan ligin son haftaları oluyor.
Buyurun.
Metin Peküren, T V Spor. Ee, bu sezon on üç, on üç mücadelede forma giydi. Geçtiğimiz sezonlara göre e, gole katkısı biraz daha az olduğunu görüyoruz. Son Çaykur Rizespor mücadelesinde bir asist yaptı. E, bu sezonki performansını ne, nasıl değerlendiriyor?
Eh, hasta ahora eh, jugaste trece partidos en la liga y en comparación con las temporadas pasadas contribuiste menos a los goles y contra Rizespor hiciste una asistencia. ¿Cómo, qué piensas sobre tu rendimiento esta temporada?
No, los, digamos, los objetivos individuales no son para hablar eh, en la prensa. Eh, los individuales son para entrenarse cada día mejor, en mejorar, en querer ser mejor jugador. Eh, a, a pesar de los años, eh, me van tocando diferentes posiciones. Hoy me toca una posición más en el armado de, del juego, donde tengo que también por momentos eh, ser el equilibrio de, del mediocampo y, y no estoy pensando en, en el éxito individual, eso lo dejo para mi casa. Eh, lo más importante acá es adaptarme a cada situación de partido, a la posición que vengo haciendo los últimos años, que, que es más secundaria. Eh, tenemos gente importante en el frente para marcar goles y, y determinar eh, los partidos.
Aslında kişisel hedeflerinizi içinizde belirlersiniz. Bunu dışarıya konuşmazsınız. Benim de yapmak istediğim tek şey her gün kendimi daha da geliştirebilmek. Yıllar ilerledikçe birazcık pozisyonumda da değişiklik oldu. Daha önceler, daha önceden daha ileride oynarken şimdi birazcık orta sahada daha dengede e, oynuyorum. E, dediğim gibi ben şahsi başarımı düşünmüyorum. Benim için önemlisi oynadığım her maçta takımıma katkıda bulunabilmek ve oynadığım her pozisyona adapte olabilmek. Zaten ön bölgede de gol anlamında bize yardımcı olacak çok kaliteli ayaklarımız var.
Volkan Bey.
Volkan Demir, Sabah Gazetesi. Ee, Vitor Pereira'nın gelişinin ardından aslında çok alışık ol-, olunmayan bir durum ortaya çıktı. Genç oyuncular, Muhammed Gümüşkaya, Arda Güler gibi, e, oyuncular A takıma katıldı. Ferdi Kadıoğlu şu an çok genç bir oyuncu ve takımın en çok süre alan oyuncusu. E, bir değişim söz konusu. E, bu değişim esnasında gençlerle en çok ilgilenen, e, isimlerden birinin de Mesut'la birlikte Sosa olduğunu belirtmemiz lazım. Hep görüyoruz. Özellikle Arda'nın çok yanında. Bu oyuncuların gelişimiyle ilgili neler söyler? E, gelecekte onları nerede görüyor?
Eh, con la llegada del eh, entrenador Vitor Pereira hay un cambio en el club. Ahora los jóvenes eh, juegan mucho. Muhammed Gümüşkaya, Arda Güler, Ferdi también es un jugador muy joven, pero jugó mucho esta temporada. Entonces podemos decir que hay un cambio en el club y nos vimos muchas veces, Mesut y tú siempre estáis con ellos, pasando, hablando, pasando tiempo con ellos, hablando con ellos. ¿Y qué quieres decir sobre el futuro de estos jóvenes?
No, es bueno que, que un entrenador se fije en los jóvenes, le dé la posibilidad de, de experimentar minutos cuando, cuando es conveniente. Eh, nosotros como el entrenador, lo más grande siempre con el ejemplo en cada entrenamiento, con la seriedad, con la ambición, eh, tratamos de transmitirles que, que lo más importante es tener paciencia, esperar y estar preparado para cuando les toque jugar, porque son el futuro de este club.
Gerçekten hocamız gençlere çok fazla şans veriyor. Uygun zamanlarda kendilerine süre veriyor. Kendileri oynama şansı buluyorlar. Biz de tecrübeli oyuncular olarak en az teknik direktör kadar bu konuda sorumluyuz. Onlarla konuşmaya ve antrenmanlarda onlara aktarabildiğimiz kadar tecrübelerimizi aktarmaya, e, ciddiyetli olmaları gerektiğini, hırslı olmaları gerektiğini göstermek zorundayız. Onlara örnek olmak zorundayız. En önemlisi sabırlı olmaları ve en iyi şekilde çalışmalarını sürdürmeleri gerektiğini onlara aktarmak zorundayız. Çünkü onlar bu kulübün geleceği.
Sosa'ya başka soru yoksa teşekkür ediyoruz kendisine.
Okay.
Ve hocamızla devam ediyoruz. Genel bir maç değerlendirmesiyle başlayabiliriz. Sonra sorulara geçelim.
Pode avaliar o jogo depois perguntas.
Uh, fala em quê? Em português?
Se quiser.
Ok. Boa tarde a todos. Um, esta é uma competição que podia ser diferente para nós, uma competição, um, o penalti marcado em, em Frankfurt dava-nos mais dois pontos, uh, o penalti marcado aqui com o Antuérpia dava-nos mais dois pontos, portanto mais quatro pontos. Podia ter sido uma, uma, uma competição diferente para nós, mas uh, já não é possível mudar as coisas, portanto já não, já não, já não podemos mudar uh, o que a realidade. Uh, amanhã defrontar uma equipa difícil, uma equipa muito competitiva, habituada a competir numa, numa liga germânica, que é uma liga muito forte. Um, temos que estar, um, temos que entrar com uma equipa, com uma equipa forte, uh, organizados, uh, estar ao nosso melhor nível para, para conseguir, para conseguir vencer o jogo, um, dar uh, conforto aos nossos adeptos e uh, conseguir mais três pontos, dignificar o clube, uh, que é para isso que amanhã vamos competir.
Herkese iyi günler. Ee, bu turnuva bizim için çok daha farklı olabilirdi. Eğer Frankfurt maçında kaçırdığımız penaltıyı atmış olsaydık iki puanımız daha olacaktı. Eğer Antwerp karşısındaki penaltıyı da atmış olsaydık iki puan, yani toplamda dört puanımız daha olabilirdi. İşler bizim için farklı olabilirdi bu turnuvada. Fakat ne yazık ki bu şekilde olmadı ve bunu değiştirmek şu anda mümkün değil. Gerçeği değiştiremeyiz. Ee, yarın da karşılaşacağımız rakip gerçekten zor bir rakip. Almanya gibi zorlu bir ligde oynuyorlar ve gerçekten e, kuvvetli, organize bir takım. Biz de yarın taraftarımızın önünde kazanıp bu e, kulübü onurlandırıp üç puan almak için elimizden geleni yapacağız.
İrfan Bey.
Avrupa Ligi maçlarının ardından oynadığı lig maçlarında e, genellikle e, puan kaybettiğini görüyoruz ve hoca da aslında bundan e, serzenişte de bulunmuştu. Yarınki mücadelede e, bir rotasyon, geniş kapsamlı bir rotasyon, daha az forma şansı bulan ligde oyuncuları mı göreceğiz? Yoksa bu maçı da kazanmak için e, az takıma yakın bir takımla mı sahaya çıkacak Fenerbahçe?
Então, eh, de, quase depois de cada liga, eh, jogo europeu, Fenerbahçe perdeu pontos na liga e você também reclamou sobre isso, porque tá, é um desgaste de jogar na Europa depois de jogar na liga. Então, por isso, amanhã você vai fazer rotação e jogando com os que não jogaram muito até agora, ou você vai jogar com um onze ideal, o melhor onze possível?
Neste momento, eu não posso, eu tenho que ser, neste momento temos que ser realistas. O jogo da manhã é um jogo que, evidentemente, é um jogo que é um jogo europeu, um jogo numa liga com uma visibilidade muito grande. Uh, queremos fazer boa figura, queremos amanhã no jogo, queremos ser competitivos e queremos lutar pelo, pela vitória, mas uh, desde o primeiro dia uh, dissemos sempre que a prioridade era o campeonato, portanto uh, não há dúvida nenhuma que uh, com poucos dias uh, para recuperar, uh, é fundamental para nós uh, fazer a gestão correta do, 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 do esforço de cada um. De, de, portanto, amanhã vou de certeza alterar, fazer algumas alterações, mas vamos entrar com uma equipa competitiva, uma equipa forte.
Gerçekçi olmamız gerekiyor. Tabii ki yarınki maç bir Avrupa maçı ve önemli bir maç. Biz de kulübümüzü temsil ettiğimiz için iyi bir izlenim bırakmak istiyoruz. Galibiyet için savaşmak istiyoruz. Fakat ilk günden itibaren de dediğim gibi bizim önceliğimiz lig ve Avrupa maçlarından sonra toparlanmak için az süremiz olduğu için tabii ki işleri doğru yapmamız gerekiyor. Biz yarın birkaç değişiklik yapabiliriz ama hiç şüphe yok ki yarınki sahaya çıkacak kadroda güçlü bir kadro olacak.
Buyurun.
Sansürsüz Futbol, Elis Buse Araç. Geçen hafta sizinle ilgili birçok polemik vardı. Ancak oyuncularınız Rize Spor maçında çok iyi bir performans gösterdi ve bu polemiklerin önünü kesti. Ee, sizin bu konu hakkında oyuncularınıza ve ekibinize bir mesajınız var mı?
Então, tem, eh, semana passada havia muitas polêmicas sobre você, mas contra Rizespor o time jogou muito bem e as pessoas pararam de falar sobre isso. E você queria dar um recado, uma mensagem para sua equipe?
Aqui não, tá, não estamos a falar, não é sobre mim, isto não é sobre mim, é sobre o Fenerbahçe, não é? É sobre a equipa, é sobre o Fenerbahçe. Eu não sou a equipa, não sou, não sou o Fenerbahçe. Uh, defendo, uh, procuro as melhores soluções. Neste momento é trabalhar, uh, evoluir, uh, corrigir os erros e jogar ao nível de que jogamos no último jogo, e eu tenho a certeza que podemos jogar a este nível e ainda ao nível mais alto. Portanto, <laughs> esse é o único, é a única coisa que eu posso controlar. Com o meu trabalho, concentrar-me no trabalho, eu, o meu staff, melhorar a equipa, uh, para sermos mais competitivos. Agora as polémicas, o futebol, o futebol é isto, o futebol é, o futebol é polémica, o futebol é, o futebol não acaba no, no jogo, o futebol prolonga-se muito mais para além do jogo. É aquilo que as pessoas dizem durante a semana, as opiniões de toda a gente, toda a gente tem opinião, temos que respeitar, mas seguir o nosso caminho, seguir a nossa direção.
Önemli olan her zaman Fenerbahçe, önemli olan ben değilim. Ben her zaman takımım için en iyisini arıyorum e, ve takımım takımla birlikte çalışmamız gerektiğini, gelişmemiz gerektiğini, düzeltmemiz gereken şeyler olduğunu, son maçtaki gibi oynarsak hatta seviyemizi daha da yukarı çekersek çok daha iyi bir durumda olabileceğimizi biliyoruz, konuşuyoruz. Bu bizim kontrol edebileceğimiz şeyler. Ben ve ekibim Fenerbahçe'nin daha iyi olabilmesi için bütün konsantrasyonumuzu bu takıma veriyoruz. Futbolun içinde polemikler her zaman olacaktır. Çünkü maç bittiği zaman aslında işiniz orada bitmiyor. Hafta içerisinde insanlar fikirlerini konuş, paylaşıyorlar. Herkesin bir fikri olabiliyor tabii ki. Bizim de bu fikirlere saygı duyup yolumuza devam etmemiz gerekiyor.
Soru? Yok mu başka soru? Teşekkür ediyoruz o zaman. İyi günler diliyoruz.